Balık Gözünden kanalından yeni bir videodan herkese merhabalar sevgili dostlar. Sabah biraz hareketi denedim. Çıkmayınca LRF'yi aldım. Yine River Alonso 10 gram jigle atışlarımıza başladık. Biraz dibi indireceğim. Ve iki vuruş tek vuruş vuruşlarla ilk etapta deneyeceğim bakalım. İki vuruş tek vuruş. Bugün iğneleri değiştirdim. Farklı bir kombin yaptım. Gün doğsun göstereceğim size onu da. Misineye dolanma yapmıyor. Gayet başarılı bir sistem oldu. Bunu deneyebilirsiniz. Fudo'nun 4 numara iğnesi. Size biraz jig aksiyonlarından bahsedeceğim. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Şimdi bir atış yapalım. Arkadaşlar meram benim takılabilecek bir mera değil. Dibi çakıl taşlarıyla dolu. O yüzden rahatlıkla jigimi dibe indirebiliyorum. Şimdi dibe indi. Kalamamı kapatıyorum. Ayarlarımı yapıyorum. Boşluğumu da alıyorum. Şimdi 1, 2, 3 bekle. 1, 2, 3 bekle. 1 bekle. 1, 2, 3, 4, 5 bekle. Arkadaşlar bunun bir sayısı yok. Bunu ben kendi kafama göre yapıyorum. Siz istediğiniz gibi aksiyon verebilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka es vermeyi, yani jig'i bekletmeyi unutmayın. Leo Sana kanalından Levent abimin de dediği gibi es vereceksin. Es vereceksin ki o balığı kandırabilirsin arkadaşlar. Jig yeterince yaklaştı. Ben normal ikili, tekli, ikili, tekli, ikili, tekli, ikili, tekli aksiyona devam ediyorum. Bunun çok türlü aksiyonu var ama ben en çok verim aldığım aksiyon bu. İki vuruş, tek vuruş bekle. İki vuruş, tek vuruş bekle. İki vuruş, tek vuruş bekle. Arkadaşlar bu aksiyon gerçekten balıkları çıldırtıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi biraz bu aksiyonla avlanalım. Şimdi bir atış daha yapalım. Size daha detaylı göstereyim.
Yine biraz dibe indiriyorum. Bu sefer orta sudan getireceğim. Evet. Boşluğunu aldım. İki vuruş, tek vuruş, bekle. İki vuruş, tek vuruş, bekle. Şimdi bunu biraz ritimli yapacaksınız arkadaşlar. İki vuruş, tek vuruş, bekle. Bir de arkadaşlar aksiyon verirken mümkün olduğunca bilekten aksiyonunuzu verin. Şu şekilde. Şu şekilde bilekten. Koldan verirseniz aksiyon yapamazsınız. Rahat edemezsiniz. Koldan yanlış. Bilekten arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bilekten. Bir de aksiyon verirken şimdi hemen bir atış yapıp göstereyim size. Bazı arkadaşların yaptığı hatalardan bahsediyorum. Şimdi bilen arkadaşlar lütfen yanlış anlamasın. Bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum ben bunu. Çünkü gerçekten çok soru geliyor bana bu konu hakkında. Atçak olayına, <coughs> pardon, atçak olayına, LRF olayına yeni yeni başlamış arkadaşlar aksiyonu yapamıyor. Yapamadıkları için de balık alamıyorum diyor. Yani bu tür sorular geliyor bana arkadaşlar. Nacizane anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar mutlaka atışınızı yaptıktan sonra jerk verirken bakın şimdi suya düşsün. Bakın şu şöyle kamerayı indireyim. Şu saptan tutma olayı yanlış. Şuradan tutma olayı yanlış arkadaşlar. Sürekli dengesiz verirsiniz aksiyonu. Ama şu parmağınızın arasına şurası, şurası ya da şurası fark etmez. Nasıl rahat ederseniz ben hemen ortaya alıyorum. Bu şekilde aksiyon verirseniz ve bilekten aksiyonunuzu verirseniz gerçekten çok daha rahat aksiyonu çok daha rahat verirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar hiç zorlanmıyorsunuz. Boşluğunu alıyorum. 1, 2, bekle. 1, 2, bekle. 1, 2, bekle. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Ritmi hiçbir şekilde bozmuyorum. Olta hiçbir şekilde şöyle karışmıyor. Hiçbir şekilde yanlış bir hareket olmuyor oltada. Bu şekilde tuttuğunuz zaman oltaya tamamen ve tamamen siz hakim oluyorsunuz. Diğer türlü bakın şöyle yapmaya çalışayım. Bakın gördünüz mü? Yani isteseniz de yapamıyorsunuz. Bu şekilde yanlış arkadaşlar. Saptan hiçbir şekilde tutulmaz olta.
Şu şekilde güçlü bir şekilde oltayı tutmanız gerekiyor ki rahat avlanabilirsiniz. Şimdi bu av biraz eğitim amaçlı, bilgilendirme amaçlı oldu. Tekrar söylüyorum, avlanmayı bilen, LRF sistemini bilen, atacak olayını bilen arkadaşlar yanlış anlamasın. Bu konu size ait değil. Tabii ki izleyebilirsiniz. Tabii ki yorum yapabilirsiniz, olumlu ya da olumsuz, ama tekrar söylüyorum, bunu bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Tabii ki elimden geldiğince. Evet, yine atışımızı yapalım. Şimdi bu biraz daha derin meralar için anlatacağım bir aksiyon. Yine dibe indiriyorum arkadaşlar. Şimdi yine biraz suyun üstüne çıkartıyorum jigi. Hop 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 hop. Şimdi kalamamı açıyorum. Hızlı indiriyorum jigi yere. Az önce yavaş indirdim. Şimdi hızlı indiriyorum. İndi. İndi. Hemen devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Kaldır. Aç kalamayı, insin hemen hızlı bir şekilde jig. Tabanda ya da taşların aralarında bir grida varsa mutlaka atlayacaktır arkadaşlar. Çıkartın çıkartabildiğiniz kadar yukarıya. Açın kalamayı, hızlı bir şekilde insin dibe jig. Bu özellikle derin meralarda gerçekten çok başarılı bir aksiyon. Genelde ağır jiglerle şör jig sistemini kullanan avcılar kullanır bunu. Ama tabii bu LRF'de olmaz diye bir şey yok. Her türlü bu avı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu aksiyondan hiçbir zaman vazgeçmeyin. İki vuruş, tek vuruş. İki vuruş, tek vuruş. Bu aksiyon her zaman başarılıdır arkadaşlar. Yeter ki merada balık olsun. Şimdi size bir aksiyon daha göstereyim. Şimdi birçok arkadaş VTD aksiyonunu çok iyi bilir. Bilmeyen arkadaşlar için de hemen sağ üst tarafa bir link ekleyeceğim. VTD aksiyonu ile alakalı bir video paylaşmıştım. Oradan izleyebilir. Şimdi bakın, atışımızı yaptık. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Şu an jige VTD aksiyonu yapıyorum bakın. Bekle. VTD aksiyonuyla çekin arkadaşlar. Bekle.
Bekle. Bunu her türlü kamışla çok rahat yapabilirsiniz. Uçtan esneyen bir kamış olması şart değil. Seri vuruşu arkadaşlar. Bu seri vuruş yapıyor jigde. Bu aksiyonu da yapabilirsiniz. Boşunu aldım. İki vuruş, tek vuruş, bekle. İki vuruş, tek vuruş, bekle. Ritim bu arkadaşlar. İki kez vuruyorsunuz, bir kez vuruyorsunuz, bekliyorsunuz. İki vuruş, tek vuruş, bekle. Unutmadan yeri gelmişken bir aksiyon daha göstereyim size arkadaşlar. Onu unutmuşum söylemeyi. Hemen dipnot olarak olsun bu. Yine hemen hızlı bir şekilde atalım sahtemizi. Fark etmez, ister derine ister orta suda. Şimdi ben yine biraz orta suya indiriyorum. Hızlı aksiyon arkadaşlar. Özellikle yazılı orkinos gibi avcı balıklarda gerçekten başarılı bir aksiyon. Hızlı bir şekilde vurdurun, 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 bekleyin. Vurdurun, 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 bekleyin. Kuzuda, yazılı orkinosda, lambukuda çok başarılı bir aksiyon. Vurdurun, vurdurun, bekleyin. Kuralımız neydi? Mutlaka ve mutlaka es vereceksin. Bekle. Bu aksiyonu da size dipnot olarak eklemek istedim. Hızlı aksiyonu tekrar göstereyim arkadaşlar. Yine o biraz orta suya indiriyorum ve kalamımı kapatıyorum. Şimdi vurdurun, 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 bekleyin. Vurdurun, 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 bekleyin. Hızlı bir şekilde vurdurun, bekleyin. Vurdurun, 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 bekleyin. Bu aksiyonla da ilgili sevgili kardeşim Senih Anıl Doğru, Balık Anıları kanalından Senih kardeşimin çok güzel videoları var, çok güzel avları var. Onu da sağ üst köşeye ekliyorum, bir gözden geçirin. Özellikle bu aksiyonla harika balıklar yakaladı. İzlemenizi tavsiye ederim.
Hayırlı sabahlar ustam, rastgele.
Bunu da bir dipnot olarak eklemiş oldum. Sağ olasın. Şimdi özellikle bu aksiyonu derin meralarda kullanırsanız daha verimli olur. Yine atışımızı yapıyorum.
Bayağı bu sefer dibe kadar indiriyorum. Derin mera olduğunu düşünerekten şu an gösteriyorum size. Şimdi hemen kamera açısını biraz kaldırayım yukarıya. Şimdi boşluğu alıyorum. Suyun üstüne çıkabildiği kadar çıkartıyorum jigi. Sonra kalamamı açıyorum. Hızlı bir şekilde jigi indiriyorum suyun altına. Tekrar kalamamı kapatıyorum. Yukarıya kadar çıkartıyorum. İndiriyorum. Özellikle kuzu avında çok başarılıdır bu aksiyon. Yine kalamamı indiriyorum. Jig bana yaklaştıkça derinlik azalacağı için çok fazla devam ettirmenize gerek yok bu aksiyonu. Sonra devam edebilirsiniz. Hızlı aksiyonla devam edebilirsiniz. İkili aksiyonla devam edebilirsiniz. Bu şekilde harika balıklar yakalarsınız diye umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben avıma devam edeyim. Jig aksiyonlu sığ meralarda, derin meralarda nasıl yapacağınızla alakalı bir nacizane birkaç ufak tefek bilgiler verdim. Bunu bilmeyen arkadaşlar için, soran arkadaşlar için anlatıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdi biz avımıza devam edelim. Şimdiden herkese tekrar tekrar keyifli seyirler. Sevgili dostlar, hemen bir araya bir dipnot daha eklemek istiyorum. Kısaca bir küçük bir bilgilendirme daha vereyim size. Şimdi son günlerde şu şekilde avlanıyorum. İkili asist. Şöyle ikili asist, tekli kanca. Kanca Fudo'nun 4 numara kancası. Önceden üçlü kullandığım zaman hızlı jerklerde ya da bekletmeli jerklerde üçlü sürekli şu şekilde ipe giriyordu. Sürekli sahte dönüyordu yani. Şimdi bunu %90 ortadan kaldırdı. İstediğiniz gibi hızlı jerk, kısa jerk, yavaş jerk, bekletmeli jerk vesaire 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 istediğiniz jerk'i kullanabilirsiniz. <coughs> Çok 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 nadir bir şekilde takılıyor. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Biraz deneyin. Mutlaka ve mutlaka memnun kalacaksınız. Şöyle göstereyim tekrar. Tekli. Fudo marka yine.
Bunda Leosona kanalından Levent abiden daha ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlattı. Ben de kendisinden gördüm zaten. Evet. Şimdi ava devam edelim. Sevgili dostlar, avımızın ve videomuzun sonuna geldik. Bugün size biraz jig aksiyonundan bahsettim. Yani nacizane yapabileceğiniz jig aksiyonlarından bahsettim. Tabii ki çok daha farklı aksiyonlar var ama ben olabilecek en verimli aksiyonları göstermek istedim. Özellikle bilmeyen arkadaşlar için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, eğer video ile alakalı sormak istediğiniz sorular varsa da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ekipman bilgisini açıklamalar kısmında belirteceğim. Instagram adresimi de ekliyorum sağ alt köşeye. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Herkese keyifli, bol trofeli avlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.